Videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için dört farklı film önerisi hazırladık. bir numara Kır Zincirlerini.
Jet Li ve Morgan Freeman'ın rol aldığı Kır Zincirlerini iki bin beş İngiltere Fransa ortak yapımı dövüş aksiyon filmidir. Film on yedi Haziran iki bin beşte Türkiye'de sinemalarda gösterime girmiştir. Tüm hayatı boyunca normal bir insan yerine konmamış ve hiçbir eğitim almamış olan Danny bir çeşit köledir. Patronu ve aynı zamanda sahibi Bart tarafından bir köpek gibi eğitilmiş ve kendisine sadece tek bir şey öğretilmiştir: Yemek, içmek, dövüşmek ve öldürmek. Yasa dışı yapılan dövüşlerde Bart tarafından dövüştürülen Danny'nin hayatı algılaması, eğitimsizliği yüzünden on yaşındaki bir çocuğunki gibidir.
iki numara Halo Nightfall.
Halo, Nightfall, Halo dört ve Halo beş Guardians arasındaki olayları köprüleyen iki bin on dört yapımı bir Amerikan bilim kurgu dizisidir. Dizi O N I ajanı Jameson Locke'nin hikayesini anlatıyor. Locke ve ekibi uzak bir koloni dünyası olan Sedra'daki terörist faaliyetlerini araştırırken onları çok daha derin bir tehlikeye maruz bırakan korkunç bir biyolojik saldırıya yakalanırlar. Hayatta kalmak için savaşmak, her şeyi sorgulamak ve sonuçta sadakatleri ile hayatları arasında seçim yapmak zorunda kalırlar.
üç numara Riddick Günlükleri.
Riddick'in Günlükleri iki bin dört yılında David Twohy tarafından kaleme alınmış ve yönetilmiş bir bilim kurgu aksiyon filmidir. Başrolde Vin Diesel yer almaktadır. Evrenin karanlık zamanlarında geçen filmde teker teker Necromonger ordusunun pençesine düşen gezegenlerin tek seçeneği vardır. Ya değişecek ya da yok olacaklardır. Bu seçeneği kabul etmeyenlerin tek umudu ise birinin ortaya çıkıp Necromonger ordusunu yavaşlatmasıdır. Her şey kötüye giderken hayatta kalabilenler efsanelere sarılırlar. İyinin kötüyü yendiği efsaneler, kehanetler kulaktan kulağa yayılır. Ama bazen şeytani güçleri durdurmanın yolu onların karşısına bir başka şeytani güçle gitmekten geçer.
dört numara Suikastçı.
Suikastçı filminin konusu: Ortağı kötü şöhretli suikastçı Rock tarafından vahşice öldürüldükten sonra F B I ajanı Jack Crawford, kaçak katili bulmaya ve ortağının ölümünün intikamını şahsen almaya yemin eder. Başrollerini Jason Statham ve Jet Li'nin yer aldığı film iki bin yedi tarihinde vizyona girdi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.